Merhabalar arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım günleriniz iyi geçiyordur. Kahvenizi, çayınızı alın. Bugün, bu hafta daha doğrusu biraz doğada yürüyüşe çıkacağız. Hem de sergimi nerede yapacağımız üzerine araştırma yaptık. Biliyorsunuz arkadaşlar, doğayı çok seviyorum. Yaz da geldiği için dışarıda bir mekanda sergimi açmak istedim. Yani yürüyüş yaparken öyle bir fikir oluştu kafamda. Hem yürüyüş yapalım hem de size anlatacağım nasıl olacağını. İlerleyen haftalarda da zaten sergiden görüntüleri sizlere sunacağım. Fırsat buldukça doğaya kaçıyorum. Oraya doğada resim yapmayı çok seviyorum. Bunu zaten resimlerime de yansıtıyorum. Çizimlerime, illüstrasyon, manga fark etmez, hepsinde bunların yansımalarını görüyorsunuz. Havalar güzelleşti. <laughs> Umarım yağmur yağmaz çünkü bizim olduğumuz yer tamamen yağmurlu. Bitmeyen yağmurların olduğu bir yer. Ama o da güzel, onu da seviyorum. Sergide şöyle bir şeyler yapacağız. Kitaplarımın satışı olacak, küçük kartlar olacak, defterler olacak ve size şunları da yansıtacağım. Tabloların birçoğunu göstereceğim zaten. Bunu izleyeceksiniz. Şu anda hem yürüyüş yaparak hem de <laughs> yapacaklarımı anlatıyorum sizlere, düşüncelerimi, fikirlerimi. Bu bölüm sadece bunu izleyeceksiniz. Ama haftaya ve bir sonraki haftalarda da olabilir. Sergiden bir sürü kareler, görüntüler göreceksiniz. Tabii ki sergime gelmenizi bekliyorum.
Wow.
Yolu düşen herkes gelebilir.
Beautiful.
Açıkçası sergi süreci heyecanlı bir süreç ve çok heyecanlıyım. Bu anlamda desteklerinizi, beğenilerinizi kesinlikle <laughs> bekliyorum. Tabii ki tabloda satın alabilirsiniz. Bunu sizle beraber burada da ve Instagram sayfamda da paylaşacağım. İsteyenler DM'den bana ulaşabilir.
Bye, cat.
Satın alabilirsiniz tabii ki tablolarımı.
Wow. Cheers,
Bu anlamda yardımcı olurum size. Umarım her şey güzel olur <laughs> diyeyim. Siz bir yandan şu doğanın tadını da çıkarın. En azından size paylaştığım görüntülerin. Arkadaşlar şu gezdiğimiz yerde güller harika yani. İnanılmaz bir bahçe oluşturmuşlar. Yani mimari olarak çok güzel dizayn edilmiş. Böyle yerlerin, parkların <laughs> daha çok artmasını tabii ki istiyorum. Çünkü çok seviyorum doğada, açık havada yürüyüş yapmayı ya da etkinlikler yapmaya bayılıyorum. Benim ekibim de aynı şekilde. Bana mekan bulmak için canla başla çalışıyorlar <laughs> bir yandan. Onlara da buradan sevgiler. <laughs> Arkadaşlar, sergide şöyle yapacağız. Yok Ol Var kitabımın biliyorsunuz hem illüstrasyon kitabı var hem de Üçüncü Zamanın Başlangıcı alt başlığıyla bir roman kitabım var. Bunları imzalı bir şekilde sizlere sunacağım. Onların görüntülerini de göreceksiniz. Tabii ki isteyen herkese iletebilirim, gönderebilirim. Benimle iletişime geçebilirsiniz kesinlikle. Satın alabilirsiniz internetten. Ulaşamayanlar için internetten ama sergiye gelip de satın almak isteyen herkese de tabii ki yardımcı olacağız. İmzalı kitaplarımı da vereceğiz. <laughs> Arkadaşlar, çok heyecanlıyım aslında. Sergi süreci zaten çok yoğun geçen bir süreç ve şöyle bir şey. İsmini verecektim size ama sürpriz olsun. Bir dahaki videoda göreceksiniz ismini, konseptini. Ama kesinlikle güzel geçeceğini düşünüyorum. Daha güzel olması için elimden geleni yapacağım sizin için. Sergimi açık havada yapmak çok heyecan verici. Adı da çok değişik. Yaptığım tablolar da farklı tabii ki. Arkadaşlar, resimlerimi de yansıtan bir isim buldum. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Örtüştüğünü düşünüyorum çünkü. İsim bulma sürecinde de ekibimle tabii ki yoğun bir çalışma sonucu ortaya koyuyoruz bütün fikirleri ve en sonunda nasıl bir isimle hani bunu sergileyelim diye uğraşıyoruz. Güzel bir sergi olacak. Bu arada abone olmayı ve beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Beni sevdiyseniz, beğendiyseniz, dinlemek hoşunuza gidiyorsa desteklerinizi bekliyorum kesinlikle arkadaşlar. Sanatı seven herkes ve sanat sevgisinin çoğalmasını isteyen herkes lütfen desteklesin. <laughs> Bu hafta böyle. Sanatla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.